Böcek, kelebek, kuş, yengeç. Bu kuyuya yaklaşan tüm canlılar birer birer ölüyor. Adana'nın Feke ilçesine bağlı Süphandere mahallesinde tarihi bir yapı var. O yapının bahçesinde bulunan su kuyusuna yaklaşan tüm canlılar ölüyor. Kimi suyun şifalı olduğuna inanırken, kimi de suyu fazla koklayınca vefat edildiğini iddia ediyor.
Burada yüksek bir basınç, gaz basıncı var suda. Onun için hayvanlar onun basıncı, gaz basıncı üzerine geldiğinde veya soluduğunda hayvanlar ölüyor burada. Bir şifalı su olduğu düşünüyoruz bunun. Yıllardır yani burası böyledir. Üzerinden geçen veya kenarına gelen her türlü canlı ölüyor yani burada. Devamlı kapalı tutuyoruz.
Mahallede yaşayanlar bu tarihi yapının Osmanlı zamanından kaldığını söylerken, mahallelerin Süphandere isminin nereden geldiğini ise işte böyle açıkladı.
Ermeniler eskiden yukarıda Müslümanı kesmişler namaz kılarken. Sübhanallah, Sübhanallah diyerek buraya inmiş. Onların mezarını da buraya katmışlar. Bizim köyün adını da Süphandere diye buradan almış yani.
Yıllar önce defineciler tarafından tahrip edilen yapı kaderine terk edildi. Vatandaşlar buranın araştırılıp sahip çıkılmasını istiyor.
Sayın Cumhurbaşkanımızdan buralara gelip araştırılmasını istiyorum. Tekrardan geri düzenlenmesini istiyoruz.